Öğrenme Haftası açılış törenimize hoş geldiniz.
Sevgilim aklıma düştün, nazende sevgilim yanıma düştün.
Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, inek sağar Türkmen kızı. Türkmen kızı, sen ağlar ben kırmızı, dağlar başına, gül topla ben herkese.
İlimizde kurslarımıza büyük ilgi var. Bu kurslarla ebeveynlerimizin çocuk gelişimi, etkili iletişim ve modern eğitim yöntemleri konularında bilinçlenmesini sağlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki ailelerin eğitime katılımı çocuklarımızın başarısında en kritik faktörlerden birisidir. Bugün burada emeklerimizin karşılığını görmek, sizlerin heyecanına ortak olmak bizleri gururlandırıyor. Sergimizde emeği geçen tüm kursiyerlerimize, öğretmenlerimize ve yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Büyükbaş hayvan bakımı besle kurslarını açtığımız kurslara ait görsellerimiz, hayvan kurbanlarımız. O geçmiş 80'li yıllarda koyun kurbanları. Bu da son teknolojisi.
Aslı burası. Burası önemli.
Keyifli bir deneyim oldu.
Myanmar.